Evet, bugün on beş Temmuz iki bin yirmi beş. Şu anda İstanbul Anadolu yakası Moda sahilindeyiz. Moda açıklarındayız. Ve TÜBİTAK projemiz kapsamında son istasyonumuzun örneklemesini yapıyoruz. Güzel bir hava var. Su çok hareketli değil. Örnekleme için uygun. Manta trol ağımızı bağladık ve örneklemeye başladık şu anda. Gördüğünüz gibi on beşer dakikalık bir çekim yapacağız.
Evet hocam, buranın fotoğrafını alalım.
Ölçeği de farklı renklerde, farklı e, boyutlarda.
Evet, mesela şunun ölçelim. Boyutunu. İki buçuk, iki buçuk al abi.
İki buçukta e, görünen.
Aldığımız e, suyun içindeki mikroplastikler. Evet, mesela burada e, burada lif var. Burada da bir tane daha lifimiz var.
Şeffaf disk gibi olan plastik. Görüntüyü değiştiriyorum Yiğit Hocam. Şuradan bakalım, şunun içinde görünüyor.
Biliyorsunuz Marmara Denizi son zamanlarda oldukça kirlilik açısından son yıllarda gündemdeki bir denizimiz. Ee, biz de e, buradan hareketle Marmara Denizi'ni örneklem noktası olarak aldık ve daha önemli iki kirlilik unsuru üzerinde çalışmaya başladık. Ee, son zamanlarda müsilajla ilgili popüler olan Marmara Denizi'nde aslında e, İki tane daha önemli kirlilik unsuru var. Birisi mikroplastikler, birisi de ağır metaller. Biz bu proje kapsamında her ikisinin birbiriyle olan interaksiyonundan yola çıkarak, ilişkisinden yola çıkarak bir proje kurguladık. Bu projede her iki kirlilik unsuru tek başlarına çok tehlikeli, fakat ikisinin birleşiminden, ikisinin ilişkisinden ortaya çıkan kirliliğin daha tehlikeli olduğunu ortaya koymaya çalışıyoruz ki nitekim öyle. Mikroplastikler ağır metalleri su üzerinde, su içerisinde taşıyan bir vektör olarak görev yapıyor. Yani e, mikroplastiğin etrafında oluşan bir plastisfer tabakası ağır metalleri de bağlayarak su içerisinde hareket etmesini sağlıyor. E, nitekim böyle olduğu zaman da ağır metaller e, daha tehlikeli hale geliyor. Balık vücudunca veya su canlılar vücudunca alınıp dolaylı yollarla da insan vücuduna aktarılan bir kirlilik unsuru. Biliyorsunuz müsilaj organik tabanlı bir kirlilik unsuru. Yani belli dönemlerde ortaya çıkan, evet balıkçılara zarar veriyor, sudaki canlılara zarar veriyor. Yani komple bir e, ekonomik hasara yol açabiliyor ama e, sonuç itibariyle e, mikroplastikler, ağır metallerde kimyevi tabanlı kirlilik unsurları. Bunlar insan vücudunda, balık vücudunda, daha küçük organizmaların vücudunda ciddi hasarlara e, sebep oluyor, ölüme varan e, etkilere sebep olabiliyor. Dolayısıyla her iki kirlilik unsuru da müsilajdan daha tehlikeli kesinlikle.
Süzme düzenenin duvarında kalan parçacıkları.